Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda iki tane konuğum var. Bir, 5 liralık kaleci.
5 lira fiyatı.
<laughs> Kendisini bit pazarından bulduk. İkinci elemansa bu kaçak topçu.
Kaçak.
Kendisi amatör bencillik hazırlanıyor.
Nargilemi vereceğim mi abi?
Nargile konusunu videoda açmayalım istersen bu konuyu ama veririz. Sıkıntı yok. Akşam buluşma yaparız. Video konsepti olarak bu 5 liralık kaleci bugün 100 tane şut çekeceğiz. Kale bu da inşallah yeni ekipmanlarla güzel bir video olur. Oğlum sen Suriyeli misin?
Nargilemi ver abi.
<laughs> Ne nargilesi bu kadar? Şimdi az bir şey ısınalım. Sonra bu adamı şut çekeceğiz. Bu adam ağlayacak bugün burada. Umarım düzenek iyidir. Heyecanlı mısın?
Evet.
Gayet iyi. Göbek iyi.
Buradan da yapabilirim.
Yok yok yok. Gayet açı iyi. O bir tane adam videosu çaldım da o da böyle açıları yapıyordu. Allah'ım pahalı ekipmanlarla ilk defa video yapıyorum. Çok heyecanlıyım. İlk şut geliyor. Ve dışarı gidiyor. Ya şimdi ilk şutun günahı olmaz demişler. Daha ısınıyoruz. Daha ilk şut bu.
Hangi kitapta yazıyor lan?
Ben dedim oğlum. Geliyorum gelişine. Hazır mısın? Bak, kamera bak yanlış duruyor adam bak. Sağ taraf bomboş. Şimdi sağ taraf taksam diyecek ki arada değildim. Ayıp.
Adam ortada duruyor.
Eğimle eğim.
<laughs> Hocam.
Direkte patladı. Oğlum umarım kamera gözükmüştür. Abi. Çatala çatala. Bugün bir nasipsizlik var. Sendeyiz. Kaleci yemiyor. 5 liranın hakkını veriyor. 5 liraya sadece bunu alabildik. Kusura bakmayın. Geliyor bir tane daha. Bugün bir aşıtma açacağım ya.
5 liraya
Beyler kaleci.
neydi lan o ayağındaki?
Nike mı?
Ha, adam bilekli ayakkabıyla top oynamaya geldi.
Ha, adam bilekli neydi lan onun ismi?
Ben de bu.
<laughs> Neyse. Beyler biz şut çekerken siz de abone olup video like atarsanız gerçekten beni sevindirirsiniz. Şimdi geldi bir tane füze. Evet adam füzeyi atamadı.
Ben atmayacaktım. Sen benim niye aklımı karıştırıyorsun? Senin yüzünden gitti oraya.
Özür dilerim. Röportaj yapıyordum da.
Nargilemi verecek mi?
Kardeşim vereceğim nargile. Sakin ol ya.
Tamam.
Oo, kaleciden bir laf geldi. Kale burada. İstersen konum atayım dedi. Kardeşim gelişine vuruyor mu? Aha ayakkabı çıkarıyor. Ananı satayım. Serhat'ın ayakları 1000 lira satarız OnlyFans'ta.
Taktı mı? Kaleci için çok rahat bir top. Adam uğraşmadı bile. Beyler, bu kadar paraya kıydım. Şu ekipman ne diyorsunuz? Size sordum ama çok da umurumda değilse Ferhat Bey.
Ben güzel.
Hiç yoktan iyiydi değil mi?
Ya bir arkada ödeme yapılmış gibi.
Yok yok, estağfurullah. Hepsi alın teri.
Evet. Saygı. Hocam.
Penaltıları denerken bugün ayakta tutmuyor. <laughs> Adam geliyor. Çok ciddi. Çok rahat bir top kaleci için. Biz buradan bugün kaç tane gol atacağız sence? Tahminin var mı?
Ayağım alışsın pataküte takarım.
İnşallah kadrajda da olsan da bunları. Kaleci yemedi. Ben şimdi sifte yapayım da.
Ben vuracağım.
Orta atıyorum bilerek de. Belki heyecan yapar.
Öyle mi ya?
Hı?
Kaleci
Tabii abi, kaleci ısınsın, amacımız o. Olmadı. Tamam, 13 gol o zaman. Abi falso güzel ama yanlış alıyorum falsoyu. Oğlum yakın atma, ayıp. Kaleci. Bak. Delikanlı adama haber veriyorum en azından. Evet geldi. Ferhat Bey asıldı. Biz kaleci üstüne atmaya devam edersek sanırım bugün gol çıkmayacak. Aha yakından deneme. Gelmedi. Fake. Evet evet. Adam 5 liranın hakkını çıkardı. Artık gol yemesi lazım. Ama başlayacağım ha. Kaç köşeli atarım artık. Başla. O! Adam 20. golü.
Adam neyi kurtardı neyi yedi ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Adam 20. golü içine aldı. Olsun, olur o kadar. Hazır mısın bir tane daha golü? Böyle bir yalandan denedim ama olmadı. Efendim? Aynen. O de ah be, çok yalandan bir toptu.
Ayağım gerçekten bacağımı bırakıyordum.
Ama çok güzel döndü.
Yemin ederim diz kafamı bırakıyordum orada.
Çok güzel döndü ama olmadı. Olsun.
Ben vurabilen adam değilim. Ben şöyle sağdan soldan attım ya.
Kardeşim sen at. Oy. Kardeşim şuradan atarsan şu yeşillikten. Çok güzel olur. Açı kamera görür herhalde. Az da ileride, az da ileride. Aynen. Oradan vur. Böyle bir.
Bugün kaleci çok ballı. Ben buradan bunu anlarım. Düşünsene yanlışlıkla kaydı kapatmışım, mal mal şut çekiyormuşuz.
Çok güzel olur, yemiyorum.
Aga artık asılma zamanı geldi. Bir dakika, kaleci ısındı. Bir saniye abi. Kaleci ısındı mı beyler? Isındı. Artık sert şutlara başlayabiliriz. Adam geliyor şimdi. Adam trivale muhteşem bir şuttu. Gerçekten Quaresma'dan sonra gördüğüm en iyi şutlardan biriydi. Ah Quaresma dedik. Bir sert şut denemesi. Bir daha sert şut denemesi yok. <laughs> Çok güzel verdim de çok altına girdim ya, değil mi hocam? Yoksa şut güzeldi.
Güzel de hocam da. Çok giriyorsun be.
Çok giriyorum be. Az girmem lazım.
Nereden geliyor bu yüzden ya?
Gerçi alışkanlık valla çok girmek. Babadan oğula meslek. Bu nasıl kaçar? Mükemmel bir trivale. Boş bir şut. 30 tane şut almadık. Ama o trivalenin etkisini bugün inşallah başka bir şut daha alırız. Keşke kalede olsaydı. Ne diyorsun?
Ben bu uğrağa gireceğim.
Çok altına girdi yine. Tamam. Bir dakika. 31. şutu boşa attın. Olsun.
Hayda hocam 31 miydi bilmiyorum ya.
Vallahi 31'di kanka ya.
Allah kahretsin.
Nasıl sayacağız? Şimdi 32 atacağım. <laughs> Of. 5 liralık kaleci özgüven. Ya şunu bize at Allah rızası için. Bu adam ne kaleci olur belli oldu. Topları atamıyor ki isabetli. Hocam artık acımak yok değil mi?
Hocam 5 lira kaleci 10 lira olsun.
5 yam geri istiyor. Maske de zor ama maske olmasa 50 60'ın neyse. Kes bunu, bunu kes. <laughs> Bunu videoya koymam ki. <laughs> Hiç şov yapma. Videoya koyamayacağım bunu. Hocam bunu koyamam ya. Bu piyasada bir adamımız var. Kanka Trival'le kötüyümdür ama ya. Neden kötü olduğum belli olmadı mı? 33. şut boşa gitti.
Kaleci F4'teki gibi takılıyor ortalıkta böyle böyle geziyor.
<laughs> Ya bu adamın ayağı yok ya. Bu yüzden 5 lira abi. Yoksa ben bilmezdim 20 liralık kaleci almayı bu şey. Neyse bir dahaki videoda 20 liralık kaleci alırız, bir şey olmaz. Oo, bir dahaki videoda 50 liralık santrafor ne diyorsun?
Abo.
Tamam, onun da videosu gelecek belli. Trivale mi? Şeyi çek istersen. Sağda şişe var. Abi sağa çöp atmayın ya. Medeniyetsiz köpekler.
Taktı mı? <laughs> Bir şey değil mi? Resmen hani takar mısın ama isabetli olsaymış bu adam eline kaydırıyor. Artık nereye atacağımı öğrendim. Hep sağ köşeye. Adam 35. şut atıyor. Evet 35. <laughs> Kaleci uyurken denedi ama kalecinin fake'ine maruz kaldı. Olsun. İlk defa isabetli pas attı bak. Şu an çok şaşırdım. Bu yüzden bir tane gol atacağım şerefsize. Gelir mi peki sert vuruş? Aa, yine üst direk. Ya oğlum bu nasıl bahtsızlık ya. 37. Bu adam cidden 37'de daha bir tane gol yedi oğlum.
Evet.
Tamam. Şimdi başlıyorum izle. Benim son değil mi? Tamam geliyor o zaman. En iyi olduğum yere söyle. Solda iyiyimdir.
Oy.
Abi sen bana köşeyi söyle ya ben atayım.
Hocam. Ayağına sağlık. Ayağını öpemiyorum bari.
Yok gerek yok kardeşim ben sevmiyorum öyle şeyler. Buradan Alman Milf'e selam olsun. Neden bilmiyorum. <laughs> Video renk katsın. Hazır mısın? Bu adam kardeş olmasa olur. Bu adam golünü atsın yeter ama olmadı. 38. şut.
Lanet buluyorum ya. Ayağım yok.
Olacak olacak. Bir gün senin de ayağın olacak.
Bu adam ortaya yemiyor. Çünkü bu adam amatör. Köşeye at bu eşek gibi böyle atlamaz. Koşa koşa gider topa.
Asıl bir şey değil mi? Yerden sık hepsini yere.
Aynen. Lan.
Ama biz yerden yapmayacağız. Video şekli olsun. Yoksa yerden kolay.
5 lira lan.
Aslında var ya 5 lirasını vermeyeceğim. Şaka yaptım.
Nargile mi laf yapma lan.
Bu adam nargile içiyor zaman bir fıt çekecek sadece o kadar. Geldim 39. Gelmedi. Burada nargile içmeyin, içirmeyin kardeşim. Buradan da söyleyelim. Kardeşim 41. gol. Geliyor senden. Yazdın. Adam artık. Kanka artık sert şutla geç. Ya eliyle de isabetli bana atması lazım. Evet 42'de mahvoldu. Umarım güzel bir video çıkar. <laughs> Geldi mi şut? Bak bu yerden bir tane şut yiyecek abi. Ben inanıyorum ya. Bir tane sert şut yerden atacağım ben bunu. Şutlarımız yavaş. Oo. Bir saniye bunu kaydamam lazım. Yolla. Ya o trivali insan saygısından yani saygısızlık olmasın diye yer ya.
Hayda.
Oo. Güzel falso, güzel deneme ama olmadı. 44 de yalan oldu. Şey 45 pardon. 46 geliyor. Trivale geliyor. Bu adam trivale koysa bugün çok iyi.
Olmadı. Bazen her istediğiniz olmaz. İşte o günlerden biri bugün de. Evet, 47. şut. Sanırım 47 geliyor. Geldi. Oo! Hocam ne oluyor? Ne bu amatörlük?
Cenabet ya, topu uzaklaştırıyor böyle.
<laughs> Bu kalede büyü olabilir. Vardı ya hani.
Ama ya cenabet ayağım ayağa kaydım diyor. Bu cenabet alıp da. Oğlum ya 5 lirasını ne oğlum?
Oğlum saçmalama, video çıkacak. Daha 48. şut çekeceğim ben de sakin. Şu 50 hızlı yapalım da siz. <laughs> Allah kanka.
Lan sert vurmadık köpek.
51 geliyor o zaman.
Ay.
Nasıl? Oğlum.
Yemin ederim şunun aynısında bir tane lavuk Real Madrid'e çakıyordu. Orada direkten aynı şekilde sekiyordu hocam.
Olarak benim işte. <laughs> Kaşındı. Bak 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 bak. Vurdu ama. Olmuyor abi. 53. Bu adam 5 yol ne miyiz biz? Acaba uzak topla iyi de yakından mı kötü acaba? Ha, o yüzden 5 lira bu adam. Baba acıma yetime. Acıma yetime. Hop. Bir voley. Oo. <laughs> İşte 5 lira. Az daha insana inanmayacaktı bu adam 5 lira onunla.
Ne oldu lan?
<laughs> 58'de 3. Aa, çok iyi pas aldım olmadı. Bak yazdım şu köşe. Şu köşe. Topa bak, topa falsoyu mesela falso vuracağından topa böyle döndürmesi lazım ya. Buradan topu böyle döndürüyor ve bu yüzden o top kaleye bulmadı. Zaten topun gidişinden görmüşsün de böyle gidiyor top. Bir tane daha geldi. Bu kaleci kaşınıyor. Bu kalecinin her çimen alerjisi var. Bak yine bak. Kanka şu topla yandan falso var. Üstten değil. <laughs> Aha yakından geliyor. Falso güzel de işte kaleci çok iyi işte. 5 lira alınca böyle oluyor. Evet, küçük bir molanın ardından kalecimiz dinlendi. Şimdi devam ediyoruz. Hayır 5 lira verdik. Bir adam utanmadan dinleniyor. Böyle iş mi olur abi? Yazdım mı oradan? Utanmadın mı? Utanmadı. Ben de bunu kayıt alayım, ben utanmam. Hadi bakayım. Açalım momentum, kuantum bir şeyler. Hop. 7. Bizi ilgilendirmiyor. 63'te 4. 65'te 5 geliyor. Bak bu çimenler çok kötü takımı, ne oluyor? Şimdi vereceğim falsoyu. 65'te 5.
Bu adam hakikaten bu toplara karşı zaaf var. Vur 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 vur. 66'da ooo. Üzücü bir şut.
Bak şimdi ona gereği duymuyor bile. Bu adam gerizekalı mı yoksa gerizekalı taklidi mi yapıyor?
Aynı anda. Bir tane de şey vurasım var. Degaj. Degaj golü. Yakışır mı?
10 numara gidiyor.
Benim degajım bok gibi mi gider?
Aynen.
Agalar benim degajım bok gibi gidermiş. 67'de şimdi 5 geliyor. Kaç heyecanlandım mı benim bir dakika.
Ne oldu ya?
Onun inmesi lazım işte.
Lan dışarı ha.
Onun gelip lop diye inmesi lazım. Onu öyle ayarlamış ama olmadı. Bir tane daha atacağım bu arada. Top benim, kanal benim. <laughs> Evet, 68'de 5 inşallah. Çok yerde attım. Hadi geldi sana. 70'te 5.
Ay.
Aa! <laughs> Yeter lan. Yolladı 71'e. Güzel bir top, güzel bir falso ama kaleci için çok rahat bir top. Özür dilerim, çağrı'ya alacağım için.
Allah.
71'de 5. Bütün golle ben maça Ferhat Bey. Oy, falso almadı. Çok alta girdim ya. Bir tane falso atayım. Artık gol olsun değil mi Ferhat Bey? Ama yeter artık bugün 5. direkt ne bu? 81 geliyor. Düzce selam olsun. <laughs> Evet, Düzce mutlu. Artık sert şutlara geçeceğiz 81'den itibaren. Ferhat Bey acımayacağım diyor. Bu kalan 23'ün hepsini video koyacağım mı kanka?
Buyurun. He?
23 kalan 23'ün hepsini video koymam lazım. Yoksa hepsini silersen video kalmıyor. Kötüleri de koyuyorum, kusura bakmayın beyler. Lütfen ayak içi ya da elinle.
Elinle.
Oğlum bir insan eli de böyle olamaz ya. Bir şey diyeyim, 5 lira verdim ne böyle oluyor. 10 lira verseydim ayağımla atardı bu arada düzgünce. Artık kaleye gelse de beni sinirlendirdi. Geldi o zaman.
O kadar fazla gol atamadık ki sana sevince sayılamayacağım ya.
<laughs> 82'de 8. Güzel bir şeydi. Ferhat Bey. Kanka sert şut, sert şut. Öldür artık. Tutamıyor sert şutları. Oo güzel. Güzel ama kaleci için rahat top tabii. 83'te 8 yaptık. Şimdi 9 atıyorum ben şimdi.
Ya koş artık be.
<laughs> Kaleci eli sakatladı. Eldiven de yok. Kanka 84'e atıyorum ben şimdi, sen rahat ol. Of, o götün asisti gelir. O göte bir asist yapılır.
<laughs> Ya arada olur böyle talihsizlikler oğlum. Hazır değilim abi. Adam poposuna dokundu topa. Heyecan yaptım. Şimdi o topun değeri 1000 lira daha arttı yani. Şimdi 85-9 mu? İn aşağı. Uuu, aşıtma. 85-9. Kardeşim tebrik ediyorum.
Eyvallah.
86'da 10. Temiz. Çok temiz ama olmadı. Gayet güzel top. Ama yükselemedik yani. 86'da 10. 9 bizde bizlik bir şey değil kardeşim. Bize bunu 15 atmamız lazım ama neyse. 87'de 10 geliyor böyle, hazır olun. <laughs> Şey değil mi? İnşallah doğru sayıyoruzdur ha. Evet. Oymuş değil mi? 89'da 10 geliyor. O el tutmuyor. O el tutmuyor.
Gelsin mi?
Aha yakından istedi. 91'de 10. Çok iyi. Geliyor. Böyle bir şey mi?
Aynen.
O. Oy.
Onu diyorum. Ama bu şekilde değil.
Şekilde değil. Geldi.
Oy. Hocam bunu diyordum işte. Sen sen.
Hadi Ferhat Bey. Hadi. Güzel sert şut. Yazıyorum lan bu şutu. 92'de 12 yaptı adam. Şerefsiz.
Hocam ne oluyor?
Yani o kadar dalga geçti, o kadar basit aldı. Sonuç bu. Evet ama birini saymadım. Onu da saymayayım kanka bir zahmet. Ama en sonuncu saydım. Kaldı son 6 şut. 3-3 paylaşacağız.
Oy.
Güzel tuttu. Ben biraz yavaş attım. Benim suçum, daha sert vurabiliyordum. Neyse 2 tane şutum kaldı benim.
Abi ondan ne yapıyorsun? Oy.
<laughs> Yine mi direk? Yine mi direk? Aşırtma atayım dedim. Çok da güzel attı ama üst direkten olmadı. Hocam bunu artık yazmam lazım. Birazdan bir falso vereyim, öyle yazayım bunu. Ya son şutumu atıyorum. Ama şimdi kameranın önünde böyle geçersem korku film sahnesi gibi oldu. Sen bırak.
Ne yapıyorsun?
Yemedi. Şimdi Ferhat'ta sıra.
Şimdi ben geliyorum efendi.
3 tane bu adamı kaldı. Allah girildi. Güzel falso aldı.
Parmağımı vurdum, acısı iyi geldi.
O belli bu arada. Çünkü o kadar saçma vurdu ki. Normalde bu tarz şut attığında çok güzel ölü yapı olması lazım. Ama bu sefer ayağın ucunda vurdu yere. O yüzden olmadı. Kaldı 2 şutun.
Buradan vuracaktım. Kamera burada diye buradan vurup geçiyorum.
Hocam 2'de 2 yap da. Anladım hani şey olsun. 5 olsun. 15'te bitirmiş oldum. 15 gol atmış oldum. 2 şut 2 gol. Hadi.
Çok güzel aşıtma ama kaleci bu sefer ben yemem diyor. Kaleci herhalde zam istiyor.
Yolla.
1 lira daha istiyor bize.
Son gol. Hadi.
10 gol, hepimiz yorulduk. Zaten kondisyonsuzuz. <laughs> Of, köşeyi istemedi. Verdi mi falsoyu? Sola. Verdi mi sola? Galiba sola falsoyu verdi. Bekliyoruz. Aga bu olmadı. Ben bir tane falso verebilir miyim?
Bir tane bonus yapabilirim.
Tamam, birer tane bonus yapıyoruz. O 90'a birer tane de atalım. 90'a birer tane daha çekiyoruz ekstra. Çünkü kaleci uslanmadı. Kaleciyi yıldırtamadık. Çok güzel. Çok güzel falso ama olmadı. Hocam benim golümü kayıt altına alabilir misin? Baraj mı kuracağım? Baraj kuruyor, utanmıyor. Hemen geliyor o zaman. Oğlum top çok şey oldu ya. Köstebek yuvasının üstüne oldu. Adam orayı kapattı. <laughs> Yok satma, kafaya geliyor. Oo! Oo! <laughs> Ya şimdi yazın Declan Rice'ın ben mi? Bence ben. Adam baraj okudu. Oğlum, umarım kayıt altına alınmıştır bu da baraj falan.
Ha?
<laughs> Adam faul diyor ya. Neyse.
Ulan DS tutmuş.
Hocam şş yapma lütfen. Lütfen. Fanlarımız da GS'liler de olabilir. İnşallah fanımız vardır. Bizim de fanımız olmasın be. <laughs> Hocam bitiş konuşması. Çabuk gelin hemen. Gel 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 bitiriş konuşması.
Nargilemi vereceğim mi abi?
Ya vereceğim, sakin ol ya. Beyler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beyler diyorum, bayanlar da var, kusura bakmayın. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Adam dikkatimi dağıtıyor.
Kaptana şey yok mu ya? Konuşmak yok mu kaptana?
Kaptan sen misin?
Değil mi?
Tamam, konuş.
5 lira nasıl sikerim. Hocam.
Hocam kameranın önüne geçmeyin.
Ya dedi. Ya abi çekil ya.
Yan yana durun da.
Çekil ya. Kaptanım ben ya.
Beyler sıra sıra konuşma alacağım, sakin olun. Bir dakika, tamam, mikrofon hala çıkmış. Öncelikle umarım abone olursunuz. Kamerada o 107 izleyicimize karşı. Umarım like atarsınız. Umarım bir yerden teklif gelir. Takımda falan oynayabilirim. <laughs> Şimdi önce kaleciden aldım. 5 yılın hakkını verdim mi?
Ben verdiğimi düşünüyorum yani 100 tane şut çektiniz. Yani bir zahmet. Orada en fazla 12 tane yedim. 100 tane şut 12 tanesini yedim.
Totalde 13 tane gol yedin. Ekstra bonus alı benim attığım da var. Hadi onu saymayalım. Çünkü
Onunla birlikte 15 oluyor. İki tane de benim şey yaptım arasında seni saymadım ben. Bu enayi gibi yedi.
aynen iki tane de bu adamı atıp da saymadığım var. Çünkü bu adam hani çok batsız, çok yumuşak bir toptu. Dalga geçtiği için yedi. O yüzden onu saymadık. Bizden bu kadar.
Normalde bir dakika.
Ferhat Bey son kez söyleyeceğim bir şey var mı?
Normalde fiyatım 5 TL değil. Aslında
Ya biz bunu beleş aldık.
Ya abi dur.
Bunu Afganlara çaldık bunu ya.
Hocam kamerana geçmeyin.
Ya
Ben Venezuela milli takımında oynuyorum aslında.
Evet.
bunu şeyden çaldık ya bunu. Böyle Kızılay çadırından çaldık bunu ama.
<laughs>
Hayır.
Büyük bu böyle bir şey oldu bu.
Allah Allah. Ben nargile istemiyorum. Ben paramı peşindeyim.
Biz bunu besledik, bu hale geldi nankör herifler. Evet, biz şimdi buradan kafeye gidiyoruz. Bu adamın nargile ısmarlayacağım. Siz bir videonun çekmesini kolay mısınız? Bu adam her gün nargile içiyor benim. <laughs> Bana video konuk olduğu için. Sonra diyeceğim bir şey var mı nargile dışında? Çünkü nargile artık yani artık ban yiyeceğiz, anladın mı?
Harbiden neydi abi?
Neyse, iyi ki unuttu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like, abone olmayı unutmayın. Ya adamın bak bir dakika. Bir dakika. Spor kanalında bunu yaptığını al. Olmayan kaslarını gösterir misin izleyicilere?
Aa. Amele kası bunlar.
Anlıyor musun? Amele kası. İyi ki amele erken bıraktı yoksa Kızılay kası.
Kızılay kasları.
<laughs> Bundan sonra 50 liralık bir santraforla şut çekeceğiz. Şut kapışması yapacağız. Takipte kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Geçen insanları şöyle sansürleyeyim de şey olmasın. Edit uğraşmayın. Görüşürüz.